Bu bölümde terapi ve terapistliğe dair aklına takılan soruları cevaplayacağım. Ee, Instagram'da böyle bir e, soru kutucuğu açtım. Dedim ki terapi ve terapistlerle ilgili aklınıza takılan ne varsa sorun. Bir sürü soru geldi ve çok güzel sorular geldi gerçekten. Ee, şimdi onları Nergis burada e, sizin yerinize seslendirecek, bana soracak. Ben de cevaplayacağım. Merhabalar. Danışanınızla ağladığınız oldu mu? Hayır, <laughs> bu kadar. <laughs> Danışanımla hiç ağlamadım. Bu ağlama meselesinin şey olduğunu biliyorum. Böyle sanki tabu gibi birazcık. Ağladı, ağlamadı. Sanki işte terapistlik becerisi bunun üzerinden böyle tanımlanabilir gibi bir algı var. Öyle değil. Yani totalde bütünüyle ele alınabilecek bir durum olabilir. Yani, kimi zaman terapist de insan olduğu için belki duruma göre. Ee, ağlama ihtimali de olabilir. Ama tabii ki bu beklediğimiz bir şey değil ama dediğim gibi hani insan olduğunu göz önünde bulundurursak böyle bir şey olabilir ve bu oldu diye tek başına iyi veya kötü diye yargılamak doğru olmayabilir ama bütünüyle ele almak önemli olabilir. Sorunun cevabı da ama şey tabii ki yani ben daha önce hiçbir danışanımla ağlamadım. Terapistin danışanını yargılamaması mümkün mü? Terapistin de kendi değerleri var mutlaka. Evet. Tabii ki yani terapistin de kendi değerleri var, bir hayatı var. Herhalde bu bölüm boyunca sürekli şeyi söyleyeceğim gibi görünüyor. Terapistin bir insan olduğunu hatırlatacağım gibi görünüyor. Evet tabii ki terapistin de kendi değer yargıları var ama şunu bir düşünsek mesela kendi değer yargıları olmayan bir terapist bulmamız imkansız olduğuna göre o zaman ya bütün terapistler kendi yargılarına göre işlev gösteriyor seanslarda ya da başka türlüsü mümkün. Yani bence söylemek istediğim şey şu. Burada terapistin kendi değer yargılarının olmaması değil ideal olan böyle bir şey mümkün değil. Bununla beraber hala terapi sürecini objektif ve terapistlik çerçevesi içerisinde gerçekleştirebilir. Tabii ki buralar kaygan zeminler olduğu için yani psikolojik bir şeyden bahsediyoruz, zihinsel süreçlerden bahsediyoruz. Bunların hepsi soyut olduğu için oraların böyle hani kaygan zeminler olması anlaşılır. O yüzden de yine aynı şekilde ilk soruya cevap verdiğim gibi tek bir cevap vermek çok mümkün değil. Detaylı bakmak gerekir. Bununla beraber sorunun başına gelecek olursak terapistin danışanı yargılamaması mümkün mü? Evet, terapistin danışanı yargılamaması mümkün. Çünkü ee, yargılamak başka bir süreç. Yani terapi süreci içerisinde ben bir terapist kimliğimle orada otururken e, terapisti yargılamaya başlarsam zaten terapi süreci faydalı olmaz. Böyle şeyler oluyor mudur? Mutlaka oluyordur. Bu arada ben e, daha önce şöyle bir soru cevap, soru cevap değil de bir şey paylaşmıştım yine. Demiştim ki terapistinden duyduğum ve unutamadığım bir cümle benimle paylaş diye. Çok fazla oraya gerçekten hani ayan beyan etik dışı olan yok artık diyeceğimiz çok fazla şey paylaşıldı. Ben de gerçekten hani bu kadar şey duymaktan dolayı çok şaşırmıştım o zamanlar ama şimdi anlaşılabiliyor ki evet böyle şeyler maalesef yaşanabiliyor. Bununla beraber bu şu demek değil. Yani her terapi sürecinde bu olacak ya da her terapist böyledir anlamına gelmiyor bu. Bu oluyor mudur? Yargılayanlar oluyor mudur? Ya da zaman zaman yargılanıyor mudur? Olabilir. Bununla beraber dediğim gibi terapistin kendi değer yargılarının, hayatının olması danışanı yargılamadan kabullenici terapi sürecine engel bir durum değil. Böyle şeyler yaşanıyor mudur? Evet yaşanıyordur. mudur. Ama sorumuz şuysa yargılamadan da terapi terapi yapıyor mudur? Evet. Terapistinden emin olduğunu nasıl anlarsın? Ha bu çok gelen sorulardan bir tanesi. Birkaç tane soru çok böyle öne çıkmıştı e, terapi süreciyle ilgili. Bu da onlardan bir tanesi. Ne, nasıl anlayacağım benim için doğru terapist olduğundan? Gerçekten zor da bir durum anlaması. Bu birçok ilişki gibi aslına bakarsan mesela işte romantik anlamda da senin için doğru kişi olduğunu bulmak kolay bir süreç değildir ya ya da kendini açabileceğin romantik yakın bir ilişki yaşayabileceğin birini bulmak kolay değildir ya da bir arkadaşlık ilişkisinde yakın arkadaşın olabilecek insanların sayısı kısıtlıdır öyle değil mi yani benim 10-15 tane en yakın arkadaşım yoktur ve birkaç tane vardır olsa olsa yani her birine eşit derecede yakın olabileceğin birini bulmak zaten zor bir süreç. O yüzden terapist söz konusu olduğunda da bu da tabii ki zorlayıcı olabilir. Nasıl anlarım sorusuna geldiğimizde, birincisi e, ifade edemediğin şekilde kendini güvende ve yargılanmıyor hissetmek iyi bir işaretlerden bir tanesi olabilir. Ben o danışan koltuğuna gidip oturduğumda terapistimin kendimi güvende hissediyorsam bunun bir açıklaması olmak zorunda değil. İyi hissediyorsam, kendimi açabilecek gibi hissediyorsam bu önemli işaretlerden bir tanesidir. Bununla beraber dediğim gibi yani tekrar terapistin de insan olduğunu e, hatırlarsak her terapist her danışana göre değildir. Her danışan her terapiste göre değildir. O yüzden karşımdaki insan, ben terapist seçiyorsam, karşımdaki insanın birazcık benim e, belki arkadaş seçme kriterlerim gibi, belki bir konuşma tarzı, değil mi? Spesifik olarak beni rahatsız eden bir konuşma tarzı olabilir. Bu tabii ki başka şeyler de söyleyebilir bana. Hani belki belli travmalarımı tetikliyor, belki onu konuşursak başka bir şey çıkabilir altından falan falan. Ama yani hani oraya gelene kadar iş, ben daha yeni terapist seçiyorum. E, belki ilk defa da bir terapi süreci olacak. Bunu istemeyebilirim. Bana belki ses tonu, belki konuşma şekli, belki olaylara bakış şekli, olayları ele alış şekli uygun gelen birisi olabilir. Bunun için de birazcık zaman vermek önemlidir. Yani ilk görüşmeden bunu hissedemeyebilirim. Ama bazen de ilk görüşmeden bunu hissederim. Sıcak hissederim, yakın hissederim. Çok fazla insandan şey de duyuyorum. İlk görüşmeyi yaptık ve hayır yani kesinlikle yapamayacağımı hissettim. Bu da önemli bir işaret. Yani orada zorlamamam gerekiyor kendimi. Yakın hissetmem ilk başlarda belki iyi işaretlerden bir tanesi olabilir. Sonra birazcık zaman vermek de olabilir. Mesela ben her terapi sürecime başlarken yeni bir danışanlar. Şunu söylerim. İlk bir ila 3 seans birazcık daha bizim birbirimizi tanımak ve görmek, sürece dair fikir sahibi olabilmek için önemli e, süreçler. Yani ben hem aynı şekilde e, size yardımcı olabileceğimi düşünecek miyim bu birkaç seanstan sonra? Hem de aynı şekilde siz birime çalışmak isteyecek misiniz? Yani o birkaç seans Danışanı, danışan kendine verebilir terapisti görmek için. Ama bir noktada olmadığını hissediyorsam, açamıyor gibi hissediyorsam bu her zaman benim güven problemimle ilgili olmayabilir. Çünkü bunu da çok duyuyorum. Ben herkese güvenemeyen biriyim, bir terapiste nasıl güveneceğim? Yani ona güvenemiyorsam bu benim güven problemimle ilgili her zaman olmayabilir. Dediğim gibi yakınlık hissetmemle ilgili olabilir. Birazcık şuna bakmak da önemlidir. Terapist benim için doğru mu bunu anlamak için. Terapist hangi ekolle çalışıyor? Bir. İkincisi, ben ekolleri biliyor muyum? Ya yani o ekolleri bilip birazcık okuyup belki varsaydım psikolog bir arkadaşım psikoloji okuyan bir arkadaşım birazcık ondan da fikir sahibi olmak isteyebilirim. Ya da biriyle bir terapistle görüşme yaptım ama. Ona da sorabilirim, bu ekoller nedir? Hani onunla devam etsem de etmesem de nasıldır bu ekoller? Orada hani hangisi bana daha iyi gelebilir ee, gibi anlamak için ee, bu da iyi bir yol olacaktır. Tüm bunlarla beraber yani terapi sürecinde gerçekten en iyileştirici olan en önemli şeylerden bir tanesi terapistle kurduğum bağ olduğunu düşünecek olursam ben devam ediyorum ve bir türlü içime sinmiyor. Yani bu kelimeleri kullanacağım. Üzgünüm ama zaten soyut şeylerden bahsediyoruz, duygulardan bahsediyoruz. O emin olma kısmını açıklayacak çok fazla somut bir şey yok. İçime sinmiyorsa, terapistimle konuştuğum halde bazen çünkü onu da hani konuşabilirim, ben böyle bir şey hissediyorum burada diyebilirim. Konuştuğum halde de belki bir bağ kuramıyorsam orada belki bu terapist benim için uygun olmayabilir. Birazcık terapist araştırmak, farklı terapistlerle görüşmek aslında terapi, ve terapist deneyimim de arttıkça biraz daha emin olmama yardımcı olacaktır. Maalesef burada böyle çok şey yok. 2 2 4 şunlara bak ve emin o senin için e, iyi terapist ya da sen, sana uygun terapist bundan emin ol diyebileceğimiz maalesef başka bir yol yok. Bizimle ilgili aldıkları notlarda ne gibi şeyler yazıyor? Hmm. Bu çok merak ediliyor birçok insan e, böyle gizemli geliyor herhalde. Terapi Notlarında gizemli bir şey yok ya. Yani terapi notlarında danışanın söylediği şeyleri not alıyoruz. Bir terapi notları var, bir de terapistin notları olabiliyor. O notlarda yani terapistin notlarında da ben mesela başka bir kağıt alıp kendime not yazıyorum. Orada mesela terapi süreciyle, terapi notlarıyla ilgili bir şey olmuyor. Terapi notlarında danışana dair, söylediklerine dair şeyleri paylaşıyorum. Çok merak ediyorsanız bu arada terapistinize göstermesini isteyebilirsiniz bile. Yani orada saklanacak bir şey yoktur. Biri merak ediyorsa ben e, göster göstermeyi teklif edebiliyorum. Gizemli bir şeyler yazmıyoruz orada. Söylediği şeyleri not alıyoruz aslında. E, sürece dair hem aklımızda kalması için seansda olan şeyleri, yazdığımız şeyler. Böyle maalesef cafcaflı bir bilgi veremeyeceğim e, bu noktada. Psikologumuzla gerçekte görüşmemiz ne kadar etik? Etik değil. <laughs> Hiç etik değil yani neyse ki artık bu gündem olabilen e, gündemde olan bir konu e, bizim bir e, meslek yasamızın olmaması üzücü ama şu etik kodlardan bir tanesi o kadar e, açık ve net ki terapist ve danışan arasında ikincil bir ilişki olmaz olamaz sadece terapist ve danışan arasında terapetik bir ilişki olur seans sırasında. Terapi süreciyle ilgili bu kadar. Bunun dışında ben komşumla seans yapamam. Ben e, arkadaşımla seans yapamam. Ben beni tanıyan, e, görüştüğüm birisiyle seans yapamam. Ay, eski bir arkadaşım ya çok zaman geçti. Hayır, hala eski bir arkadaşım. Hala beni tanıyor, biliyor. Eski Başka bir ilişkimiz vardı orada. Ya da ben seans yapıyorum, çıkışta seni evine bırakayım, yol üzerindesin diyorum. Yani böyle şeyler duydum ben gerçekten arkadaşlarımdan. Yok böyle bir şey e, etik değil. Başka bir ilişkim olamaz. Tek bir ilişkim olabilir benim danışanımla. O da seans odasında. E, aynı şekilde terapistimle de başka bir ilişkim olamaz. Terapistim benim mesela süpervizörüm de olamaz. Yani ben hem seans yapıyorum hem de ona başka danışanlarımı götürüp mesleki bilgisini soruyorum. Yok hayır. Sizlerin de terapisti var mıdır? Evet vardır. <laughs> Bu kadar. <laughs> Yok de terapiye gider mi? Gider. Neden gitmesin? Yani bu şunun gibi. Ben kulak, burun, boğaz uzmanıyım yani. Doktorum bu anlamda. Uz uzmanlığım bu. Ee, benim de kulaklarım enfekte olabilir mi? Olabilir. O zaman ben de ne yapacağım? Doktora gideceğim. Ee, bunun kadar doğal bir süreç. Ee, hatta ve hatta ben kendi terapi sürecinden geçmemiş, hiçbir şekilde danışan koltuğuna hayatında oturmamış bir e, terapist, e, klinik psikolog hayal edemiyorum. Yani böyle bir şey nasıl olur e, bilmiyorum ama bu şu demek değil yani. Bazen şöyle şeyler de duyuyorum çünkü. Ya hiç terapistin terapisti olmamalı ya da tam tersi sürekli siz sürekli psikoloğa gidiyormuşsunuz doğru mu gibi bir şey. Hayır bu yani tekrar bizim de insan olduğumuzu hatırlatarak ihtiyaç oldukça bir yandan ama bununla beraber uzun süreli bir terapi sürecinden ihtiyaç derken hani böyle iki gün gidip iki hafta gidip bırakmak gibi bir şeyden bahsetmiyorum bir terapi sürecinden geçmek terapist kimliğimi oluşturabilmek için çok önemli şeylerden bir tanesi çünkü oraya oturduğunuzda başka bir bambaşka bir perspektif ve bunu deneyimlemekte de çok önemli, çok kıymetli ve çok gerekli. Terapide sizi çok etkileyen bir durumla karşılaştığınızda o olayı orada bırakıp hayata nasıl devam ediyorsunuz? Buna benzer bir soru daha var. Bütün gün kötü şeyler duymak, dert dinlemekten nasıl etkilenmiyorsunuz? Evet. Bu, bu da çok merak edilen bir soru çok geldi bu soruda bazen şöyle oluyor yani gerçekten oluyor mu onu bırakabiliyor musun ya da mesela terapi sonrasında nasıl aklında kalmıyor bunun aslında matematiğini açıklamak çok zor gerçekten yani bu soru bana hani terapist olduğumu söylediğimde e, günlük hayatta da çok fazla geliyor insanların gerçekten merak ettiği bir soru bu ben de düşündüğümde yani bu nasıl oluyor gerçekten diye düşündüğümde Matematiğini bulmak zor ama şöyle bir şey e, fark ettim. E, sanırım bununla ilgili olabilir diye düşünüyorum. E, fark ettiğim şey şu. Ben günlük hayatımda e, mesela haberler e, yoluyla ya da işte atıyorum e, kötü bir olay olduğunda ben günlük hayatımda e, bir haberden e, örnek veriyorum duyduğum bir şey beni e, seansta duyduğum bir şeyden duygusal olarak e, daha fazla etkileyebiliyor ve bunu da şöyle olduğunu fark ettim birazcık daha. Bu şu demek değil ben duygusal olarak e, seansta yokum değil tam tersi duygusal olarak çok erişilebilir olduğum yerlerden birisi terapi seansı bu beni duygusal olarak o işin o danışanın hikayesinin içerisinde eritmiyor sadece bu önemli bir sınır ben danışanla empati kurup danışanla iyi bir ilişki kurup duygusal bir paylaşım yapıp ya da duygusal olarak orada onun için var olabilip bununla beraber hala e, o olaydan sanki benim başıma gelmiş gibi etkilenmeyebiliyorum. Zaten önemli olan şeylerden bir tanesi bu. Bu çok gerekli bir şey. Bu olsa çünkü ben nasıl yardımcı olabileceğim, nasıl destek olabileceğim, nasıl terapistik yapabileceğim ki o bu olay yani ben o sınırı bilmediğimde, o duygusal sınırı bilmediğimde danışanımın hikayesini kendi hikayem zannettiğimde ve şu ayrım şu, bu benim başıma gelseydi ben ne kadar üzülürdüm, ne kadar zor olurdu dediğim yer iyi bir yer değil. Çünkü böyle bakarak e, terapistlik yapamam ben orada. Ben orada terapist kimliğimde kalabilmem demek danışana bakıp danışanın hikayesiyle o olayı değerlendirebilmem. Yani ben yaşasaydım ne kadar üzülürdüm ne kadar zorlanırdım diye değil. Burada önemli olan ben değilim. Benim hikayem değil, benim ne kadar zorlanmam değil önemli olan. Önemli olan danışanımın orada bunları yaşayıp ne yaşadığı, nasıl etkilendiği ve benim o süreçte ona yardımcı olabilmem için terapi sürecinde neler yapabileceğim. Küçük gibi görünen çok önemli bir sınır. Çünkü öteki türlüsü sadece dediğim gibi sosyal olaylarda zaten ben bunu yapmadığım için birini dinlediğimde ben orada terapist kimliğimle bulunmadığım için orada belki de duyduğum şey, hissettiğim şey olabiliyor. Ah ne kadar zor bir şey bu benim başıma gelsin. Ne kadar kötü olabilirdi diye biliyorum. Ama orada başka bir şey var. Benim aklım, fikrim sürekli danışanın e, vaka formülas bir formülasyonum var çünkü. Ben belli şekilde belli yerlere koyuyorum danışanın e, hikayesi içerisinde yaşadığı şeyleri ve o formülasyon üzerinde. Biz nasıl yol alabiliriz, terapi süreci nasıl gidebilir? Ona ona bakabilmem için kullanıyorum gelen bütün verileri. Yani ben ha, orada sağlam kalabilmeme yardımcı olan şeylerden bir tanesi bu bakış açısı bu ve bu e, vaka formülasyonu. Yani birçok insan için terapi şey zannedilebiliyor. Ben bunu dinliyorum, ah vah diyorum, ne kadar zormuş, ne kadar kötü olurmuş diyorum, üzülüyorum, geçiyorum gibi gelebiliyor. Hayır öyle değil. Yani empatik bir yerden, şefkatli bir yerden. Hala o formülasyon üzerinde o yolculuğu e, devam ettirebileceğimiz koşulları sağlamak bir yandan da ve aynı zamanda o süreyi koruyabilmek ve aynı zamanda birçok farklı şeyi planlayabilmek terapi süreci içerisinde. Dolayısıyla aslında sadece e, ahvah demekten çok daha başka becerileri bir arada kullanmayı gerektiriyor. Mesela işte bir şey duyuyorum. Ben orada neyi kullanabilirim? Alet çantamda olan, aldığım eğitimlerden, becerilerden hangilerini kullanmam gerekir? Ne yardımcı olur bu süreçte bu problemle başa çıkan, başa çıkmaya çalışan danışanıma? Sürekli zihnim böyle çalışıyor. O yüzden nasıl oradan etkilenmiyorum kısmı bence en önemli cevap bu. Aradaki fark bu. Birçok insanda öyle yapıyor. Bir olayı dinlediğinizde bu benim başıma gelse ben bundan ne kadar kötü etkilenirdim, ne kadar zor olurdu benim için demek. Bunu yaptığımızda çok etkilenebiliyoruz. Oysa bir de şu var. Ben terapist olmadığımda ve bir diyelim ki bir haber duyduğumda orada ben o kişiye ulaşamıyorum. Uzakta bir yerde bir şey duyuyorum ve onun süreci içerisinde ona yardımcı olabileceğim, yapabileceğim hiçbir şey yok. Ama terapi sürecinde o yolculuğa beraberce eşlik ediyorum elimde dediğim gibi bazı alet çantamda araç gereçlerim var. Yani e, x problemiyle gelmiş danışanım. Ben daha önce belki onlarca bir sürü danışanla, e, benzer problemi yaşamış onlarca danışanla bu problem üzerinde çalışmışım ve onların değişim yolculuğuna şahitlik etmişim. Yani bunun bir çözümü olduğunu, değişebileceğini biliyorum. Bu çok iyi bir motivasyon. Ve bunu bilirken, danışanın bunu yaşarken dediğim gibi bu yolu e, bilebiliyor olman ve onunla beraber bu yolculuğa eşlik etmem ve onun değişim sürecine şahitlik etmem, o süreç içerisinde başka bir zamanda gelip aslında ne kadar değiştiğini gözlemlemem de yardımcı olan şeylerden bir tanesi. Bana kendimi o kadar çaresiz hissettirmiyor ama dünyanın öbür ucunda e, şimdi x problemi ya da zorluğu yaşamış, başına kötü bir şey gelmiş birini haberden dinlediğimde ya deyip üzülüp geçebiliyorum. Çünkü orada zaten ne kadar istesem de ona yardımcı olabileceğini bildiğim bir şey yok. Peki terapistin kendi hayatını çözmediği bir konuyu danışan da çözmesi mümkün mü? Mümkün. <laughs> yani kendi hayatımda çözmediğim bir problemi bir kere şöyle bir şey var. Kendi hayatımda çözemediğim bir problem. Ee, bu arada şu, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Her şey böyle hani mümkün diyorum ama yüzde yüz öyle diyemiyorum hiçbir şeyde hiçbir zaman. Kimileri için olmayabilir. Ama mümkün kısmına çok inanıyorum. Aslında ağırlıklı olarak mümkün olduğunu bildiğim ve gördüğüm için mümkün cevabını daha çok verdim. Belki yüzde seksen mümkün diyebilirim eğer bir oran vereceksem. Dediğim gibi böyle matematiksel şey yapmak çok zor aslında ama. Çünkü şöyle bir yandan şimdi terapist e, neden bir problemi kendisi çözmeye ya da çözemeyebilir? Çünkü bir kere terapi süreci başlı başına bambaşka bir şey. Yani ben kendi kendime terapi yapmıyorum ya. Danışanla başka bir şey yapıyorum. Danışanla biz başka bir e, deneyimin içerisindeyiz. Ben kendi kendime o problemi yaşarken başka bir sorun yaşıyorum. Yani terapistlik becerimi günlük hayatta ne yaptığımla kendime ne yaptığımla ölçemiyorum. Çünkü e şu ayrımı yaşayamıyorum bir kere kendi içimde. Bir yanım danışan oluyor, bir yanım terapist oluyor ve o terapist yanım problemi yaşayan yanımı terapi sürecine sokamıyor yani teknik olarak da mümkün olmadığı için bu zaten bambaşka bir süreçler diyebiliriz buna. Buna şöyle de bakabiliriz. Bir aracın da her aracın bir kör noktası olur ya. Yani ben yolu çok iyi bilirim, çok iyi bir şoför olurum ama kör noktam vardır. Ya yani ben arabayı çok iyi kullanırım. O yolu, manevraları birçok insana göre çok daha iyi alırım. Ama bir kör noktam varsa orada yapabilecek bir şeyim yok. Yani o kör noktama başka bir araç geldiğinde o çok benimle ilgili olmayan bir durum olabilir. Yine tabii ki %100 kısımlardan bahsetmemekle beraber ben terapi sürecine de gidiyor olabilirim. Yani oradaki en belirleyici şeylerden bir tanesi terapistin terapi sürecine gidip gitmemesi. Her terapist yine söylüyorum insan olduğu için hayatında zaten belli problemler mutlaka vardır ve var olmaya devam edecektir. Bu noktada terapisti idealize etmek de şey bir yer bana kalırsa. Tehlikeli bir yer. Yani ben terapistime bütün sorunları aç, aşmış uhrevi bir İnsan insan dışı bir varlık olarak bakıp gitmem çok e, gerçekçi de değil. E, terapi süreci için iyi de olmayabilir. Ona da bir insan olarak baktığımda tabii ki hayatında farklı farklı alanlarda zaman zaman bir sürü problem yaşayabilir. Önemli olan belirleyici olan kısım bu terapist bununla baş etmek için bir şey yapıyor mu? Hiçbir şey yapmıyorsa, terapiye gitmiyor. Hiçbir zaman gitmemiş, gitmeyi de düşünmüyor. Red flag diyorlar ya, kırmızı bayrak yani o, o, olumsuz bir işaret. Bu arada bunu sorabilirsiniz yani terapistinize bir terapist seçme sürecinde terapiye gidiyor mu ya da daha önce gitmiş mi hiçbir terapi sürecinden geçmiş mi bunu sorabilirsiniz. Ya da mesela bir problemi var terapistin süpervizyon almıyor ihtiyacı var belki almıyor bu terapist kendini besliyor mu değil mi bunları yapıyorsa aslında o terapi sürecine de destek olmak için birçok kaynağını kullanıyor demektir. Yani kendi problemini aşmış, aşmamıştan ziyade, çünkü ya hep ya hiç demek mümkün değil, bir sürecin içinde de olabilir. Ama bunun için aksiyonlar alan bir terapistse süper, harika. Almıyorsa, gitmiyorsa o zaman birazcık evet, belki yardımcı olmayabilir. Kendi aşamada bir problemi, danışanla da yardımcı olma konusunda çok fazla yardımcı olamayabilir. Bu terapistler kendi hayatını ve ilişkilerini devam ettiremezken nasıl oluyor da bizim terapistimiz oluyor? <laughs> çok güzel. <laughs> hmm, çok güzel soru. Buna dair öncelikle bu soruya cevap vermem için şu yargıyı konuşmamız lazım. Bu, bu terapistler nasıl oluyor da kendi hayatlarını ve ilişkilerini devam ettiremezken? Yani böyle bir gerçeklik mi var benim bilmediğim? Bütün terapistler kendi hayatlarını ve ilişkilerini devam ettiremez e, durumdalar ve buna rağmen e, birilerine terapistlik yapmaya çalışıyorlar. Yani e, az önce de söylediğim gibi bunu böyle bıçakla ayırır gibi ya hep ya hiç demek çok mümkün değil. E, bu insanlar hiç, bütün bir kere bütün terapistler bunu yapamıyor ve bütün terapistler bütün ilişkilerini ve hayatlarını devam ettiremiyorlar. E, az önce söylediğim maddelerin hepsi bunun için geçerli aslında. Yani terapistin orada, terapistin böyle problemlerinden sıyrılmış, e, insanüstü bir varlık olması mümkün değilse, o zaman geriye ne kalıyor? Bunlarla neler yaptığı ve bunu ne kadar profesyonel çerçevede e, oraya seansa yansıtıp yansıtmadı. Bence en önemli ayrım bu. Tekrar onu söyleyeceğim. E, şimdilik burada duralım. E, Birçok soru var ve çok güzel sorular bence. Önemli de e, olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, ikinci bir video yapacağız. Bir sonraki bölümde e, bu soruları cevaplayacağım. Onları dinlemek istersen diğer bölümlere bakabilirsin. E, şimdilik burada duruyorum. Soru soran herkese çok teşekkür ederim. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.